Efendim herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? Bugün Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nden bahsedelim bugün. Sakarya Büyükşehir Belediyesi'nin bu şehre yapmış olduklarından bahsedelim. Yanlış bilmiyorsam 20 yıldan fazladır, belki 25 yıldır Refah Partisi ve AK Parti, yani birbirini takip eden partiler bu şehri yönetiyorlar. Ben 1999 depremini bu şehirde yaşamış biriyim. Depremi yaşadığımda 14 yaşındaydım. Bugün 37 yaşındayım. Şimdi bakıyorum Sakarya'da ne yapılmış diye, depremden sonra kentsel dönüşüm vesaire ne yapılmış diye. Ya arkadaşlar bakın, Sakarya'da yaşayanlar bilir bunu. Çark Caddesi'ne gidin. Biz o gece, deprem gecesi Çark Caddesi'ne girdiğimizde veya bir gece sonra Çark Caddesi'ne girdiğimizde gün aydınlandığında şunu dedik. Çark Caddesi bitti. Bir daha toparlayamayız. Bugün bakıyorsunuz o yıkılan binaların tümüne, hepsinin yerine iki katlı, üç katlı böyle iş merkezi, iş anları gibi yerler yapmışlar. Diğer binaların tümü de orada duruyor. Hiçbirisini kaldırmamışlar. Hiçbirisiyle kentsel dönüşüme girmemişler. Hele ki bugün Ada Hayat Projesi diye belirttikleri o Orhan Camii'nin meydanındaki eski belediye ve Hilmi Kayın İş Merkezi'nin olduğu yer var ya, onun karşısındaki binalara bir bakın. Pasaj 2000'in yan tarafındaki o binalara bir bakın. Binaların duvarların boyaları dökülmüş. Yani o bina 50 senelik değil, daha fazla. Daha fazla bir süreye sahip. Yani arkadaşlar bu binaları neden yıkmıyorsunuz? Belediye, valilik, yaptığınız kentsel dönüşüm şundan mı ibaret? Yazlık bölgesine veya adını şu an hatırlamadığım Serdivan bölgesine, Arabacıalanı Mahallesi'nin arka taraflarına o çorak olan böyle yağmur yağdığında hafif böyle çamurlaşan, alttan suyun kalktığı o bizim çocukken top oynadığımız araziye ev yapmak mı kentsel dönüşüm dediğiniz şey? Sakarya'daki yapılan kentsel dönüşüm ne? Kaç tane binayla anlaştınız? Devlet desteğiyle, belediye desteğiyle yeni binalar yaptınız. Bakıyorum Korucuk Karaman bölgesinde belediye bir tane kuruluş oluşturmuş. Kendi bünyesinde inşaat firması konutlar yapmış. Şehir merkezindekiler ne olacak? Yani o şehir merkezinde Çark Caddesi'nde oturan aileler siz kentsel dönüşüme sokalım dediğinizde hayır mı dediler? Bunu da merak ediyorum. Aslında belediyenin bunu da açıklaması lazım. Ben Sakarya'da bir kentsel dönüşüm yapıldığını görmüyorum, düşünmüyorum da. Öyle bir şey söz konusu değil. Sadece boş olan arazilere, çorak arazilere iki katlı, üç katlı evler yaptılar, yeni evler. Altı çamur. Zeminin ne kadar doğru yaptılar belli değil. Onun haricinde Çark Caddesi, İzmit Caddesi vesaire, Atatürk Bulvarı gidin bakın kardeşim. Yıkılan binaların yerine sadece bina yaptılar. Yeni bina yaptılar. Onlar da iki katlı, üç katlı çelik kondüksiyon tarzında daha sağlam yapılar yaptılar. Ama yıkılmayan binaların tümü ayakta duruyor. Sakarya'da kentsel dönüşüm denen bir şey yok. Benim görüşüm bu. Varsa istatistiklerinizle birlikte şu binaları yaptık diye açıklayınız. Hadi kolay gelsin.